Çekme şu dünyanın endişesini. Tamir eyle kalbin her köşesini. Kemlik ile kırma kalp şişesini. Dönüp ona derman olsan ne fayda? Bir yazı ki kara olur kalemde. Sözü hor görünür her bir kelamda. Bir güzel ki seni sevmez alemde. Ya sen ona hayran olsan ne fayda? Bir gün olsun Yaradan'ı anmazsan, Mecnun olup aşk uğruna yanmazsan, bir güzelin hanesine konmazsan, hayal ile mihman olsan ne fayda?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bir yudum su verir misin? Çatladım susuzluktan.
Buyur. Hayır olsun, birinden mi kaçarsın?
Yok beyim, kimseden kaçtığım yok. Telaşım da yetişmek telaş.
Nereye yetişmeye çalışırsın ki?
Şu tepenin ardına.
Ne var o tepenin ardında?
Başladığım yer var.
Başladığın yer?
Uzun yıllar bir beyin kahyalığını yaptım. Beyim çok iyi bir adamdır. Artık beyim sekerata girdi. Ne oğlu vardır ne kızı. Bana dedi ki, Kahya bana uzun yıllar hizmet ettin. Mirasımı bırakacak kimseler de yok. Eğer gün batana kadar yürüyerek bu toprakları ne kadar çevrelersen çevrelediğin yer kadar sana vereceğim. Kalanını da devlete bağışlayacağım dedi.
Bu toprakların hepsi onun mu?
He onun. Ama akşama benim olacak. Hele şu tepeyi de almış olursam var ya, çoğunu almış olacağım.
Ya halin perişan. Şuradan çevirseydin olmaz mıydı? Bu kadar toprak yetmez mi sana?
O tepenin ardındaki topraklar daha bereketli. Oraya almadan bitiş yerine varırsam aklım orada kalacak. Daha çok yolum var. Hadi kal sağlıcakla.